Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama bir şey söyleyeceğim. Brawl Stars'a geçmeden önce buradaki Roblox, futbol ya da PUBG'yi seçin. Diğer videomda hangisini oynayayım? Bir de şuraya bakın. Şu araba oyunu herhalde. Zombi. Ben onu çok oynuyorum. Zombili bir şey. Yani hala bitiremedim. Bir de Minecraft var. Minecraft oynuyoruz. Bir de şu flashback oynuyoruz belki. Buradan hangilerini oynamamı isterseniz şu anda yazın. Bekliyorum. Bir de şuraya geçeyim. Belki yavaş yazmışsınızdır o yüzden. Bekliyorum. Herhalde yazdınız. Neyse, Brawl Stars'a geçelim arkadaşlar. Gidiyoruz işte Brawl Stars'a. Bugün şöyle bir şey, bir kural koyacağım. Brawl Stars'ta önüme hangi karakter gelirse onu oynayacağım ve 500 yapacağım. Ama 500 ise başka bir karakteri yaparım. Benim çok az 500'lüğüm var. İki tane 500'lüğüm var. Yani herhalde bu da 400 değil de bir 350 falan vardır ya. Oo, Gray. Oha, 450'ymiş. İyi. Şimdi ne oynasak? Buradan çift hesaplaşma. Aa, zaten açıkmış. Neyse arkadaşlar, hadi birlikte gidelim. Diğer videomda ne oynamamı istiyorsanız yazın. Ben kaç aydır video çekemiyorum hastalığımdan. Ya da bir 3-2 gün unutuyorum ya da böyle hastalığımdan dolayı çekemiyorum. Yani bir like, bir abonenizi alırım arkadaşlar. Çok hastayım. Oh. Arkadaşlar, rahatsız, rahatsız olan varsa özür dilerim. Ah, çok kötüyüm arkadaşlar, çok hastayım. Bu şey ya 3-4 aydır değilim ama üst üste, yani üst üste değil, şey birkaç aydır bana böyle bir sürü şey hastalık geliyor. O yüzden çekemiyorum video. Kaç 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 ya. Hep biliyordum ben böyle olacağını ya. Neyse, en azından kupamız eksilmedi. Arkadaşlar, ben bunu 500 yapana kadar oynayacağım. Ama bir 14 dakika falan sonra bırakmam lazım. Yoksa yani birkaç şey ters gidiyor o yüzden.
Oynayamam. Bırakmam lazım. Hızlı oynamam lazım bir de. Neyse arkadaşlar. Diğer şeyimde siz yazmazsanız ben direkt şeye gireceğim. Hayır. Hayır ölme, hayır hayır hayır. Neyse siz yazmazsanız ben de Roblox'a gireceğim orada. Ya da PUBG falan çıkacağım. Bilmiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha, bu AFK. Arkadaşlar üzülmeyin ya bunlara. Bir şey olmaz mı bunlara? Hayır. Ya. Delireceğim. Kaçamaz. Kaçamaz. Asla kaçamaz. Yok. Gidiyorum. Şu anda 8 kupa falan, 9 kupa aldık. Yok lan 7. Ha, birinci olunca 9 kupa alıyorduk değil mi? 10 muyuz? Kaç diyor? Herhalde birinci olduğumuzda 10 ya da 9 veriyor ya. Şimdi niye 7 verdi? 9 falan vermesi lazım. Neyse arkadaşlar. Oo, şurada iki tane yük var. Tamam. El Primo en sevdiğim karakter. Ama tabii ki de ben bunları sıra sıra yapacağım için El Primo'yu ta ne zaman oynayacağım. Bu videoyu yıllık yapmaya çalışacağım Grey'i. 500 yapamazsam da diğer videomda devam edeceğim. Aa, hastayım. Çok hastayım. <gasps> Kankam öldük öldük. Oo. 5 kupa eksildik. Evet. Oh. Arkadaşlar like atıp abone olun. Olmazsanız YouTube kanalını kapatmayı bilmiyorum ama video atmam. Atmam. Ay. Ya şu ota basıyorum ben. Sıkmıyor ya adama. Başka yere sıkıyor. Onu hiç sevmiyorum. Ben ota basmayı seviyorum. Bir nişan alınca böyle şuralara falan gidiyor böyle. Sağ olsun. Bizim deli Brock gitti. <laughs> Nasıl gidiyorum Brock? Bırak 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 bırak. Neyse arkadaşlar. Son olarak bir 5-6 dakika daha oynayacağım. Sonra da bye bye. Uf, nasıl? Ya nasıl? Aa, nasıl? Ben Cidden inanamıyorum ya. Oha. Öldü ki bu Brock'la. Yok. Ama ben geldim. Neyse. Ya ben de bir işe yaramaz. Dur şuradan kaçayım. En azından Brock kankam gelsin. Arkadaşlar diğer videomda bu video 10 like ve 5 yok 3 abone gelirse şu anda 19 abone falan. Öyle like falan gelirse abimden çekeceğim. Ablam zaten oynamıyor. Abimden çekerim büyük ihtimalle. Ya da belki 3 kişilik elmas kapmacada kuzenimle bir gün video çekeriz. Abim falan da olur. Video çekerim. Ama bunlar için bu videoya 20 like gelsin. Abim ve beni sonra 3'ü de abone gelsin kanalıma öyle. Yoksa yok. Çekemem. İsterim ama cidden çekemem. Çünkü 500 hızlı yapacağız galiba. Neyse arkadaşlar. Son kaç dakika? Ya da daha birazcık daha çekebilirim arkadaşlar. Birazcık daha. Neyse. Hayır. Hayır. Hayır git. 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 Neyse öldürdüm ki. Öldürdüm ki. Za za. Şunu arkadaşım gelince alacağım şunları, o yüzden zaten. <gasps> Ben kaçar. Mam. Fırç. Dynamite'miş bir de arkadaşım. Çok güçlü. Çok güçlü bir karakter öldüremedi ya. Edgar. <gasps> Abi özür dilerim. Abi. Ay. Abi özür dilerim diyorum ya. Abi. Ay öldüm. Ya. Tam silmiştim. Nasıl ölüyorsa. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Lan diyor ya. Ya da 2 dakika olmadı. 2 dakika. 2 dakika olmadı. Ya delireceğim ben ya. Delireceğim.
Arkadaşlar, ben ya diğer videomu ya kuzenimle ya da abimden çekeceğim ama büyük ihtimalle abimden de. Ya ben bu Jackie'ye sinirlendim ama yeter. Yeter, Dynamike var gelseydi, ben Dynamike olsaydım, adam Edgar olsaydı zaten şu anda bitirmiştim. <gasps> Edgar iyi oynuyormuş. Çok iyi. Hadi bakayım Jackie. <gasps> Deli miyim ya? Arkadaşlar, ben bu griye 480'de bırakayım. Diğer videomda 20 kupa buna kasarız ve diğer yarı kupayı da öbürlerine kasarız. İnşallah Edgar'la ben aynı yerde gelmişim. Hepsi çok <gasps> Bak bir de Dynamike gelmiş. Donduracak değil mi? <gasps> Delireceğim, delireceğim. Aa, Edgar'ın canı gitmiş lan neyse. Neyse. Edgar. Öldürür müsün? Öldürür müsün? Hadi. Hadi öldürdüm. Öldürdüm ki öldürdüm. Öldürdüm ki öldürdüm. Arkadaşlar, ben bir ara böyle böyle çok sevinince deliriyorum. Deliriyorum. Arkadaşlar, benim için Messi yazanlar adamın dibi. Ronaldo yazanlar da adamın dibi. Neymar ve Mbappe yazanlar da adamın dibi. O yüzden yazın. Yazın yazın. Siz adamın zaten dibisiniz ama gene de dibi. Arkadaşlar, ben yani YouTube'a birkaç ay önce başladım. O yüzden çok bir şey bilmiyorum. Yani ay diyoruz da yine de çok bir şey bilmiyorum. O yüzden ben arkaya müzik koysam nasıl koyacağım onu bile bilmiyorum yani. O kadar. Belki abimin bilgisayarı var. Oradan şey yapabilirim.